Merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Umarım ki iyisinizdir, umarım hoşsunuzdur ve güzel, pozitif bir gün geçiriyorsunuzdur. Hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle sizlere. Güzel bir açılım olacağını düşünüyorum. Şu şekilde göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım. Tekrardan fallarım tabii ki de bireysel değildir. Sizler size uyanları alın, uymayan, kötü olan, çirkin olan ne var ise evrene iade edin gitsin demek isterim öncelikle. Dediğim gibi kolektife niyet alıyorum. Sizler size uyanları alın arkadaşlar. Bireysel fal da bakıyorum tabii ki. Instagram üzerinden bakmayı tercih ediyorum artık. Gözde ile fal yorumlarıdır Instagram adresim. Oradan bana mutlaka ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım ve istediğiniz kadar sorular sorabilirsiniz. Çünkü Instagram adresimi daha aktif bir şekilde kullanmaktayım. Mail adresimi de kullanıyorum. Instagram'ım yok diyorsanız eğer ki mailden de konuşabiliriz arkadaşlar. Mail atabilirsiniz. Hemen veriyorum. gozdeozturk3535@gmail hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Dipnot geçiyorum arkadaşlar. 35-35 dediğim için arkadaşlarım bana demiş ki İzmirli misiniz? Evet arkadaşlar, İzmirliyim. İzmir'de ikamet etmekteyim. Güzel bir şehir olduğunu düşünüyorum. Gerçekten insanları da çok iyi. Ben çok seviyorum. Doğduğum ve büyüdüğüm yerdir İzmir. İzmirli arkadaşlarıma da buradan selamlar olsun demek istiyorum memleketlilerime. Evet arkadaşlar, çok fazla konuştuğumu düşünüyorum artık. Çok fazla konuşmak da iyi değil artık. Başınızı ağrıtmak istemiyorum tabii ki de. Bu arada tırnaklarım da kırıldı arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Göz diyelim arkadaşlar. Göz, kötü göz, kem göz diyelim artık. Evet arkadaşlar, falınızı açıyorum artık. Dileyin dileyebildiğiniz kadar güzel ailem, neler dilemek isterseniz dileyebilirsiniz. Tabii ki de ben artık falımızı açıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkacak ve siz daima mutlu olacaksınız. Evet, sıkıntılarınızı bir bir kenara atmaktasınız. Öncelikle şöyle bir göstereyim. Evet. Artık başlıyorum arkadaşlar falımıza. Evet arkadaşlar, sizin üzerinizde de göz çıkmış maalesef ki. Yakınınızda bulunan, hanenize girip çıkan bir insanın gözü olduğunu söylemek istiyorum öncelikle. Çok fazla yoğun bir göz çıkmış ve bu göz gerçekten sizleri çok yormuş ve bunaltmış olarak görebiliyorum. Hanenin içerisindeyken duvarlar üstünüze üstünüze gelmekte ve o evi terk edip gitmek istiyorsunuz ve şöyle bir inancınız da var açıkçası. Ya bana bu evde böyle bir basıyorlar, Beni sıkıyorlar ve ben bu evden taşınmak ve gitmek istiyorum artık diyorsunuz. Yakın bir zaman dilimi içerisinde eli kulağında demek istiyorum. Bir taşınma sağlayacaksınız. Gerçekten taşınacaksınız o haneden. İnancınız varsa bir şey diyemem ama olumlama yaparsanız, yani güne pozitif başlamaya devam ederseniz arkadaşlar, tabii ki de bu negatiflikler gidecektir üzerinizden, emin olabilirsiniz. Tertemiz bir kağıt çıkmış. Bu kağıdı alacaksınız arkadaşlar. Temiz, ferahlı bir kağıttır bu. Devlet dairesinden gelebilecek olan bir kağıt ve sevinç yapacaksınız, huzur bulacaksınız açıkçası. E, T, V harfi çıkmış. E, T, V harfi çıkmış ve bu harfler isminizin içerisinde ya da soy isminizde olabilir. Şimdi şöyle bir konu ki her şeyi böyle yokuşa sürmeye başlamışsınız. Her şey olacakken olmamaya başlamış ve nasip kısmetinizde bir blokaj görmekteyim. Yani bu blokajı kendiniz de yaratabilirsiniz. Ben şöyle düşünmekteyim. Devamlı negatif halde bir düşünceniz var ise kendiniz de yaratmış olabilirsiniz bu blokajı. Ama ben nasip kısmetinizde bir tıkanıklık, bir kapalılık görebiliyorum açıkçası. Devam ettiğimde ise ellerinizi açmışsınız ve dua etmektesiniz. Çok fazla dualar etmektesiniz ve bu dualar sayesinde bazen böyle dört ayak üstüne düşüyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntılı ve üzüntülü günlerinizde daima dualara sarılıyorsunuz. En güzelini yapıyorsunuz ve içinizin açıldığını da açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Artık kenardan kenardan açılmaya başlamış, kenardan kenardan açılmaya başlamış ve bir olta çıkmış ki resmen oltayı denize atarken şöyle göstereyim, bir figür var arkadaşlar. Şu. Gördünüz mü? Resmen sanki bir oltayı sallıyorsunuz. Bunun anlamı da nasip ve kısmetinize artık çekmektesiniz. Yeni tanışacağınız bir insan var. Bekar olan arkadaşlarım sizler için söylüyorum. Yeni tanışacağınız bu insan gerçekten sizleri maddi ve manevi anlamda bir destek sunacak olan kişi, sıkıntılarınızdan sizleri arındıracak bir kişi, arınma dönemine girmiş bulunmaktasınız artık. Maddi ve manevi yönlerden açılmalar sağlayacak. Peki bu insan nasıl bir kişilikte derseniz, hani böyle derler ya, kodaman bir insan, yani bir iş adamı olabilir, yüksek bir mertebe olabilir. Gerçekten temiz ve ferahlı bir şekilde konuşma, görüşme ve ciddiye bağlanmış olan bir ilişki olarak görebiliyorum. Yani bu ilişkiyi ciddiye bağlayacaksınız kesinlikle. Evet, devam ettiğimde ise çok fazla oturup kendi kendinize konuşmalarınızı görebiliyorum. Tek dostum kendim. Hiç kimseyle dostluk kurmak istemiyorum. Çünkü geçmişte yaşadığım bazı konular var ve bu konulardan dolayı kimseye güvenmiyorum artık. Kimseyi kendime dost tutmuyorum diyorsunuz. Doğru da söylüyorsunuz. Akrabalar falan bir kenara çekmişsiniz artık. <clears throat> Sadece ve sadece kendinizle yaptığınız muhabbetleri, kendinizle yaptığınız o hoş sohbetleri görebiliyorum. Dertleşiyorsunuz resmen kendiniz ile. Ben de öyleyim arkadaşlar. Kendi kendinize konuşun. Bırakın hiç kimseye sırrınızı vermeyin. Evet, parasal olarak bazı sıkıntılarınız çıkmış. Özellikle miras. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Özellikle miras ile alakalı olan bazı sıkıntılarınız çıkmış burada. Devamlı bir engel görmekteyim. Yani bir köstek görmekteyim devamlı. Hiç kimse size destek olmamış. Hep köstek olmuşlar bu hayatta. Ve bu bağlamda da temiz bir sayfa açıyorsunuz ve insanları eliyorsunuz artık. Hani un elermiş gibi insanları eleyeceksiniz arkadaşlar. Pirinçten taş ayıklar gibi o insanları hayatınızdan ayıklayıp atacaksınız bir kenarıya. Çünkü artık mutluluk ve arınma zamanınız gelmiş. Arınma dönemine geçmişsiniz. Temizlenme dönemine geçmişsiniz. O kötü olaylardan, kötü insanlardan, borçlardan, harçlardan, yani o yılan gibi olan insanlardan arınma zamanı gelmiş artık. Ama şunu size net söyleyebilirim. Yakın bir zaman dilimi içerisinde bir kurşun döktürürseniz kendinize çok fazla şifalanırsınız, onu da söyleyeyim. Tabii ki ben size dökeceğim arkadaşlar. Bekleyin birazcık, sabredin. Gerçekten çok güzel bir kurşun dökeceğim sizlere. Tümünüze dökeceğim. Abonelerimin hepsine dökeceğim ve şifalandıracağım sizleri. Ama biraz böyle beklemeniz gerekiyor. Evet, büyük bir kulak çıkmış. Kulağın anlamı ise güzel ve hoş bir haber alacaksınız. Mucizeli, güzel bir haber alacaksınız ve bu haber sizleri havalara uçuracak. Çok yakın ve tez bir zamanda. Dilek tutun arkadaşlar. Yeni bir şey yapıyoruz. Dilek tutun lütfen. Her gün yeni şeylerle karşınızdayım. Çok böyle yoktan var eden bir insan oldum, çıktım ortaya. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Sıkıntı bir diş çıkmış arkadaşlar. M harfinde bir insana, ismin içerisinde soy isminde de olabilir. M harfinde bir insan çıkmış. Bu M harfindeki insana çok üzüntü ve sıkıntı yapmaktasınız. Stresinizin merkezi noktası olmuş bu insan. Ama üzülmeyi bırakın, çok güzel bir haber. Hanenin tam ortasına ne gibi? Yıldırım gibi arkadaşlar düşecek. Yıldırım gibi. Evet, dileklerinizi tutun güzel dostlarım. Abone olacak arkadaşlarım ve bana abone olan arkadaşlarım. Dilek tutun lütfen. Evet. Dilekleriniz olacak arkadaşlar. Az kalsın ki tabağımızı kırıyordum. Bu sefer de derdik ki göz çıktı, işte göz vardı üzerinizde, göz çıktı derdik. Evet arkadaşlar, güzel bir bereket çeşmesi çıkmış burada. Yani bereket simgesi bir çeşme çıkmış. Tertemiz akmakta, ferahlı bir şekilde akmakta. Umarım ki hepinizin dilekleri, istekleri ve arzuları kabul olur.
Çok böyle ufak ufak laflar çıkmış, iftiralar çıkmış, arkanızdan konuşmalar çıkmış. Arkadaşlar etrafınızda bulunan insanlara lütfen dikkat ediniz. Çok temiz kalpli, saf yürekli bir insan olarak görebiliyorum sizleri. Ama insanlara lütfen pay vermeyin ve insanlarla çok fazla bu aralar özellikle muhatap olmayın lütfen. Uzaklaştırma ritüelimi paylaşmıştım. O uzaklaştırma ritüelini lütfen kullanın. İlla ki üçüncü kişilere yönelik değildir. Sizleri çekemeyen yılanlara özeldir demek istiyorum. Tabii onlara da özeldir arkadaşlar. Kullanabilirsiniz tabii ki. Evet, büyük bir Ç harfi çıkmış. Ç harfinden gelebilecek olan bir haber gerçekten sizleri çok mutlu edecek. Ferah döneminiz başlamış bulunmaktadır. Artık tamamıyla açılma dönemine girmişsiniz. Ufak ufak konuşmalar, onları takmayacaksınız ve iş hakkında arkadaşlar devlet dairesine başlayacaksınız. Çok temiz bir devlet dairesi çıkmış ve sınava girecek olan arkadaşlarım var ise pozitif yönde ilerleyecek ve siz hedeflerinize ve ekonomik özgürlüklerinize kavuşacaksınız demek istiyorum. Bunu da artık parmak basmayacağım çünkü ortaya bastık arkadaşlar parmağımızı diyorum ve falımı burada sonlandırıyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet sevgili dostlarım, sizlere güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Umarım sizler de o şekilde düşünüyorsunuzdur. Eğer öyle düşünüyorsanız, beğendiyseniz falımızı beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basın dediğim gibi arkadaşlar. Lütfen sizler size uyanları alın. Uymayan, kötü ve çirkin olan ne var ise evrene iade edin gitsin lütfen. Hiç kimseyi ve hiçbir şekilde olumsuz olayları umursamayın ve takmayın lütfen. Sizler o insanları takmadıkça onlar daha çok delilenecektir demek istiyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun ve eksik olmayın demek isterim. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın güzel dostlarım.